Bugün arkadaşımla beraber proje ödevi yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Proje ödevi yapıyoruz.
Yazı kafana. Ne yapıyoruz?
Vallahi proje diyorum. Bunlar hiç şey yapmıyor. Ben yapıyorum arkadaşlar. Hepsini ben yapıyorum. Kanala abone olun.
Ya bunu ben yaptım ya. Bunu ben yaptım.
Kanala
Aa, hadi işte.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi bunu hangi kağıda yapıştırayım? Şimdi bu kağıt diyorsanız abone olun. Bu kağıt diyorsanız beğenin bu kağıt diyorsanız yorum yapın.
Arkadaşlar bu filmci.
Ya ben filmci, ben filmci değilim. Bu filmci.
Ben hiç değilim.
<laughs> bu filmci.
Ben değilim.
WW diye video atıyor. Bu filmci.
Anam.
Elimi yakayım
Hayır oğlum şey aradığımızı doğru var mı
Oğlum kesmiyor ki.
WW diye bir şey atmayan kanalına.
Bak. Sana ne ulan?
Sen kanalının adı neydi ya? Bunu kanaya kapatırdı. Hayır buna işte bir gülümseme.
Kimin kanalı kapatıldı?
Bunu kanayı kapatırdı.
Benim. Biri kanalımı çalıp e, şey videolarımı sildi bir de
Fotocu.
Prenses ne oldu ya?
kapattı.
Prenses ne oldu?
Ya ananı anladım. Kesilmiyor ki.
Bunun iki kanalı da kapandı arkadaşlar. Bu çok üzgün. Hayat buna biraz daha gülümseme.
Her abone 10 bin kere gülümseme.
Ege'ye destek çıkın.
Bak abone oldu gülümsedi.
Her abone buna bir saplar.
Ay, Hay abone buna bir tokat.
Her abone ben her abone bana bir gül, gülümseme.
Tak. Tak. Tak.
Çünkü biz
Arkadaşlar abone olmayın çocuk dövüyor. Abone olmayın. Hayır abone ol işte bak gerekiyor.
Adam
Ne oluyor?
Adam uçtu.
Hadi ben biraz videoyu durdurayım da
Adam
Ya oğlum kesilmiyor.
arkadaşlarıma yardım edeceğim. Arkadaşlar bakın şimdi bu sigara içenlerin zehri küçücük. Bu sigara içmeyenlerin zehri küçücük ve bembeyaz.
arka ar, e, Kerem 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 Arkadaşlar bakın.
Sigara içmeyenlerin zehri sigara içmeyenlerin zehri, sigara içenlerin zehri koskocaman ve siyah.
Anne. Sig- sigara içmeyenlerin takı, e,
Kamu spotu.
Kerem.
ciğeri de böyle bembeyaz.
Kerem ben
Kamu spotu.
Bay bay.
beni çek beni beni çek.
Oy kasma. İşte geliyor. Özel harekat.
Kameraya girdi.
İşte geliyor. Özel harekat.
Ne mutlu değil.
Ya, Finish Kemal. Ne mutlu Türk'üm diye. Ay vatan haini.
Vatan haini.
Özel
Aga sen o ko-
O yüzden
Kamera duraklatırken ne mutsuz Türk'üm diyene dedi cahil.
Şu anda yapıştırıyoruz. Kerem burada.
Gidiyorum
Kuzey Efe de burada.
Ananı. Siyah oluyor.
Sen basıp duruyorsun.
Ana. Ciddi misin?
Arkadaşlar şu anda Kuzey yapıştırıyor.
Ya bu ciğer niye böyle?
Oğlum.
Şimdi alın arka bakın bunu da yapıştıracağız böyle göstereyim.
Bayağı
Ege cid-
Kerem oldu.
yapıştırıcı yapıştır bunu.
Ya yapıştırın. Hadi.
Ege ciddiyet istiyor.
Böyle ben bunu evde yapayım. Ka kanalın linkini de atayım. Senin kanalının linkini atmam ha. Onu söyleyeyim. Durdurdun mu?
Eve gidince ben telefonumu alacağım yazışırız.
Oğlum. Çok sessiz durmuyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Altta gördüm.
Kanala abone olun.
Arka- Arkadaşlar alttaki link. İlk Kuzey Efe'nin kanalının linki.
ben benim bakın. İşte benim benim.
Bak bunun linki. Bunun kanalı yok.
Kuzey benim.
Bunun kanalı sayındı.
Benim kanalım çalındı arkadaşlar. Bütün kanal kurdum. Hepsi çalındı.
Ege, Ege, Ege girmiyor. Ege,
Geri çevir geri. Beceriksiz, beceriksiz ya.
Ya yazacağız.
Ege, Ege gerçekten girmiyor.
Ver bakayım telefonu bana.
Ya.
Bozuldu. Ya oğlum öyle değil. Bunlar parça... Dur! Oğlum buna bir parça kesip öyle yapsaydık ya.
Yok boş ver.
Ben buraya bant yaptım. Hepsi yerde.
Tabii.
Sayende. Oğlum diğer bantlar nerede? Gene keseceğiz galiba bant. Sayenizde. Ege masayı yapıştırıyor.
Yok artık buraya bir, bir şey koy hemen yapıştırıyorum.
Ya bırakın.
Ege El Fatiha.
Ya birazcık oğlum birazcık izleyin beni çekin.
Bir dakika bunu-
Tamam öyle konuş. Birazcık benim gibi konuşsun.
Arkadaşlar şu anda yapıştırıyorum.
Sigara öldürüyor sloganımız. Sakın sigara içmeyin. Kamu spotu.
Ben
Keseyim. İşte şu slogan. Bu bir şey demesin. Bunun ağzını kapatak.
Hayır ya tamam ben
Hadi arkadaşlar yapıyor. Başladı.
Sigara öldürür.
sigara içmeyin asla.
Evet.
Asla sigara içmeyin arkadaşlar.
Yakın çevremizde insanlar var ama sizin de vardı ama siz içmeyin.
Sakın içmeyin. Büyüyünce de çok zararlı bir şey.
Evet.
Bak sigara içerseniz ciğeriniz böyle ama içmezseniz ciğeriniz tertemiz böyle.
Ama sigara içerseniz ciğeriniz büyür.
Evet böyle büyür, büyük büyük olur.
Ve karnınız patlar.
Sonra Allah korusun ölürsünüz.
Ya ne alaka?
Allah korusun ölürsünüz.
Kansere yakalanırsınız arkadaşlar sigara içmeyin.
Evet. Siz kamu spotu verin ben de bu şey yapayım.
Evet Kuzey burada ne yapıyor bilmiyoruz.
Kamu spotu. Sigara içmeyin sigara öldürür. Hayatın en tehlikeli şey sigara. En tehlikeli şey sigara. Sigara, sigara içmeyin.
İçmeyin açtım.
Buraya da okuyayım. Şöyle.
Aga benim dedem içiyor.
Şöyle.
Hmm.
Her ayrıntı, ayrın, ayrıntılısıyla.
Ya ya ya. Ya sime. Yapıştırıcı çizgi koma.
Şöyle arkadaşlar bak. Bir dakika sayfayı değiştireyim.
Ya
Şunun gibi yapacağız işte. Bunlar gibi.
e burada fazla kişi var. Biz de üç kişiyiz.
Bunlar gibi yapacağız. Böyle yapacağız işte.
Neyse. Öğretmen proje ödevi verdi.
Projede bir şey böyle.
Çok güzel bir
Herkesin ödevi varsa yapsın bu videodan sonra.
Ödevlerinizi yapın öğretmen bak çok kızıyor. Kızar yani.
Yani kızarsa şey olur.
Kızıyor demeyelim.
Ee, dersiniz iyi gelmez.
Dersleriniz iyi gelmez.
Evet. Aferin Kuzey. Yani bunu yapacağız işte. Kerem de burada yapıyor aynısını. Aynısı değil de yani.
Ya ke- elimizden geleni yaptık.
Evet elimizden gelen bu.
Arkadaşlar söyleyin bana. Bunlar nasıl yiyeceğiz?
Şöyle bunu okuyayım.
Bir dakika.
Dur şöyle tekrar. Sigara, ben size okuyayım okumaya. Daha bir, bire gidenler falan vardı belki.
Sigara öl öldü.
Sigara öldürür. Sigara içenlerin ciğerleri yandaki görsel gibi e, sigara iç, e, şey olur.
Güzel. Olur. Olur.
Oldu. Görsel 1.1.
Görsel 1 1.1 içme
O yani bu.
Bu.
yani olan bu yani içenler bu içmeyenlerse bu gör
Görsel
Görsel bir nokta. C.
içmeyenler içmeyenlerin ciğeri ise
İşmeyenlerin ciğeri bin, görsel 1.2.
görsel 1.2 oluyor yani bak kuzeyin dediği gibi.
Bu.
Şöyle. Yani size dalga geçmek olmasın. Mesela daha yeni oku, okula başlayanlar olur aramızda. Mesela o yüzden.
Ve ona velet değil. Evet.
Velet falan da değil. Dalga geçmeyin.
Velet diye dalga geçmeyin.
Evet.
Ve, veyahut da bir yaşındaki çocuklardır.
Evet.
İki yaşındakiler velet değildir.
Evet.
Size tavsiye veriyorum. Ee, sakın büyüyünce böyle arkadaşlarınızla falan dalga geçmeyin ya da bu zamanlarda dalga geçmeyin.
Özellikle Fener'e dalga geçme. Fener'e üzülüyor zaten.
Ege bir şey demek ister misin?
Evet. Bakın. Hop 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 hop. İşte geliyor.
Adamı
İşte geliyor. Özel harika. Gel Kerem'i çekelim. Şurada benim çek bakalım. O lan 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 lan. Allah kaza. Enes Batur kaza.
Ya. Silgi verin lan bana bu silgi dışında.
Bu olmaz.
<laughs> Masaya yapışmışlar bu silgi. Silgi.
Etili. Ben çekeyim mi seni? Şöyle. En sonunda size yine gösteririz arkadaşlar.
Bitti.
Ee, hem bitmiş.
Bitti. İşte.
Projede alt, altlarımıza yapanlar diye. Böyle şuraya çek. Ay arkadaşlar yarım saattir uğraşıyoruz. Bir emek karşılığı size bir güzel bir abone olun ve like atın. Bak Kerem çok seviniyor öyle olunca.
Kamera burada nereye?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Güzel.
Şu anda çok ağır çekim yapıyorum.
Arkadaşlar şöyle ben alayım. Şöyle bakın. Buradan işte şöyle yanayım.
Doğumu.
Kuzey çık.
Ben buraya sansürleyeceğim.
Ben anormal Estetik surgery yaptım abi Erkeklerle gezdim
Sansür.
Telefonumuz gözükmesin.
abi.
Evet.
Arkadaşlar işte sloganımız sloganımız oldu.
Desen yapsak mı?
Siz sigara içmeyin, alkol de içmeyin ha. Görüşürüz.
Desen yapalım.
Sizi çok seviyoruz.